Selamun aleyküm, günaydın. Herkese hayırlı işler. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Arkadaşlar biz hepimiz dönek kuş besleyen kişiler olarak hepimiz hobidaş sayılırız. Fakat dönek konusu biraz karışık. Herkes bir şeyler besliyor. Ben de besliyorum. Dönek kuş hakkında herkes bir şeyler biliyor. Ben de dinliyorum. Bildiklerimi de anlatıyorum bazen. Benim tek bir doğrum var arkadaşlar. Bu kuşçuluk konusunda, dönek konusunda, yani dönek işimiz dönekse dönek konusunda tek bildiğim bir şey var. İsme göre kuş beslenmez. Erol'un kuşumuş, Ahmet'in kuşumuş, Mehmet'in kuşumuş diye beslenmez. Kuş benim de olsa dahil, bizim beslediğimiz kuş dönek ise görevini yapmayan kuş beslenmez. Kendi görev yapmayabilir. Altından çıkan kuş da görevini yapmazsa yine beslenmez. Eğer biz bu dönek kuşunu besliyorsak niye besliyoruz? Performansı için bekliyoruz. Bunun performansı nedir? Kuş havada güzel uçacak. Dönek gibi uçacak. Kanatlarını vura vura döve döve. Senin üzerine gelecek, bekleyecek, kanatlarını kaldıracak veya kaldırmayacak, kendini hazırlayacak, sistemli olacak. Ve sen pırıltı verdiğin zaman aşağı doğru kayacak kuş. Kayacak. Kayarken hem siyahını hem beyazını yuvarlak bir şekilde gösterebilirse ve bunu da bitirdikten sonra kanatlarını gene girdiği gibi çıkıp direkt hiçbir hareket yapmadan veya hafif oynayabilir, yavrudur. Ona bir şey diyemiyorum. Sonra düzeltir. Girdiği gibi çıktığı zaman aşağı iniyorsa bu kuşlar beslenebilecek kuşlar yani. Bu kuşlar anlattığım gibi daha iyisini yapıyorsa, bu tip kuşlara bakacağız arkadaşlar. Gidiyorum, seyrediyorum, bazen söylüyorum. Tabii biz de yaşımız gereği bir genç arkadaşlar akıl danışıyor. Elimden geldiği kadar bilgim dahilinde bildiğim, ben de büyüklerimden öğrendiğim bazı şeyler var. Onları ben de genç arkadaşlara aktarmaya çalışıyorum. Ama ne kadar alır, ne kadar almaz onu bilmem. Ama benim tek bildiğim bir şey var. İsme göre kuş beslenmez. Bu Erol METELER markalı olsa da eğer kuş görev yapmıyorsa, altı çalışmıyorsa, kuş yaramazsa arkadaşlar onu dönek olarak kümesinizde tutmayın. Çünkü dönek ırkı kırılıyor. Ne oluyor? Kan karışıyor, kırılıyor, kırılıyor, kırılıyor. İyiye gideceğimiz yerde, yani bu dönek ırkını düzelteceğimiz yerde ne yapıyoruz? Geriletiyoruz.
Benim bütün çalışmalarım, bütün emeğim bu dönek kuşunu bir tık ileriye götürmek. Yani biz bugün varız, yarın yokuz. Boşu boşuna yaşamış veya boşu boşuna kuş bakmış olmamak adına elimden geldiği kadar bildiğim bilgim dahilinde iyi kuş üretmeye çalışıyorum. İyi kuşları da arkadaşlarla bölüşmeye çalışıyorum. Kötüsünü kesinlikle dönek kümeslerine göndermem, imha ederim veya bakıcı olarak kullanırım. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Kuş, dönek ırkı kuş, eğer bu performans kuşumuzsa, havada görevini yapmıyorsa, tabii bir sefer iki sefer değil, deneyimlerden sonra kuşa bir yıl emek vermişsin veya 2 yıl emek vermişsin, dönüyor. Fakat eksikse kuş, eksikse, yani performans bu anlattığım şeylerin dışında hareketleri yapıyorsa, hani bu düzeltir mi, öyle olur mu, böyle olur mu? Yok öyle bir şey arkadaşlar. Yavru almayın, üretmeyin ki ırk bozulmasın. Anlatabildim mi? Yani bu dönek ırkımız Türkiye'de bozulmasın. Amaç bu. Bizden sonraki nesillere de iyi bir şeyler kalsın. Bir sürü meraklı gençleri görüyorum. Çok da mutlu oluyorum. Ve onlara elimden geldiği kadar da yardımcı oluyorum. Elimden geldiği kadar kuş konusunda, bilgi konusunda devamlı mesajlaşıyorlar. Yılmadan, inanın 2'de 3'te hiç fark etmiyor. Cevap veriyorum. Kuş konusunda ama. Bu arkadaşlar söylemek istediğim. Allah hepinizden razı olsun. Lütfen isme göre kuş beslemeyin. Ahmet'in kuşu diye sandıklara, pamuklara sarıp piyasaya bozuk kuşlar sürmeyin. Uçurun kuşunuzu, görün, görev yapıyorsa anlattığım şekilde sizi veya işte bu söylenen kriterlere uyuyorsa kuş, hem yavru alın, hem uçurun, hem besleyin. Ha, kendi dönüyor. Yavrusuna taşımıyorsa onu üretime almayın, damızlık yapmayın. Yavruyu taşımıyor, taşıyacak, taşıyacak. Yok böyle bir şey. Taşıyorsa taşıyor, taşımıyorsa taşımıyor. Bu arkadaşlar yani karar bu kadar. İlk 1-2 yavru, 5 yavru alırsın. 5 yavrunun 4 tanesi bozuktur, bir tanesi iyidir. Bu kuşu da ben kesinlikle üretmem. 5 tane yavrunun 3 tanesi, 4 tanesi iyidir. Bir tanesi görev yapmıyordur. Bu kuş damızlık olabilir. Anladın mı arkadaşlar? Hepinize hayırlı günler. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.